Merhaba sevgili çocuklar. Bugün fen bilimleri dersimizde basit elektrik devrelerini öğrenelim. Günlük hayatımızda, evimizde ve çevremizde kullandığımız çok sayıda alet ve makine vardır. Hayatımızı kolaylaştıran bu araçların birçoğu elektrikle çalışır. Ampul ve televizyon gibi. Bunlar ve bunlara benzer pek çok alet elektrikle çalışır. Elektrikle beslenen her cihaz bir elektrik devresine bağlı olarak çalışır. Örneğin televizyonu açtığımızda aslında televizyonun içerisinde bulunan elektrik devresinin çalışmasını sağlarız. Elektrikle çalışan aletlerin içindeki basit elektrik devrelerini ve bu devrelerin nasıl oluştuğunu öğrenelim. Elektrik üreticinden başlayıp yine orada biten kesintisiz yola devre denir çocuklar. Kısaca devre elektriğin takip ettiği yoldur. Tanımda devrenin kesintisiz bir yol olduğunu söylediğimize dikkat edin. Devre üzerinde meydana gelecek bir kopukluk devrenin çalışmasını engelleyecektir. Peki bir elektrik devresini hangi elemanlar oluşturur? Hep birlikte öğrenelim. Devre elemanları, e, basit bir elektrik devresinin elemanları pil, üreteç, bağlantı kabloları, anahtar, duy yatağı, e, anahtar, duy, pil yatağıdır. Şimdi bu devre elemanlarını tek tek tanıyalım. Pil yani üreteç. Devrenin elektrik enerjisi kaynağıdır. Basit elektrik devrelerinde bulunması zorunlu elemanlardan biridir. Basit elektrik devrelerinde üreteç olarak pil kullanılır. Günümüzde kullanılan diğer üreteç örnekleri ise akü, batarya ve dinamodur. Pilleri radyo, saat, fotoğraf makinesi gibi günlük hayatımızda önemli rolü olan birçok aletlerde kullanırız. Pillerde iletken tellerin temas ettiği uçlar bulunmaktadır. Bakın, bu uçlara kutup adı verilir. Pilin kutupları artı ve eksi olmak üzere iki tanedir. Elektrik devresinde pilin içine konulduğu kutuya pil yatağı denir. Devrede yardımcı elemandır çocuklar. Televizyon kumandalarında ve oyuncaklarda pilleri koyduğumuz bölümleri pil yatağına örnek olarak verebiliriz. Pil yuvalarında artı ve eksi işaretleri vardır. Pillerin artı ve eksi kutuplarının pil yatağındaki artı ve eksi işaretlerine denk gelmesine dikkat etmemiz gerekir. Aksi halde bu piller çalışmaz.
Bağlantı kablolarının görevi elektriği devre içinde taşımaktır. Elektrik akımı iletiminde kullanılan üzeri yalıtkan bir madde ile kaplı madeni teldir. Bağlantı kabloları üreteçteki elektriğin diğer devre elemanlarına iletilmesini sağlar. Dış kısımları yalıtkan maddelerle kaplanmasaydı bağlantı kablolarına dokunduğumuzda elektrik çarpmasına maruz kalırdık. Bir elektrik devresinde elektrik akımını kontrol eden kısım ise anahtardır. Anahtar devreyi açıp kapayarak elektrik akışını kontrol eder. Anahtar sayesinde devreden elektrik geçmesi sağlanır veya devreden elektrik geçmesi engellenir çocuklar. Televizyonu kapatmak için devredeki anahtar açılır. Televizyonu açmak ise devredeki anahtar kapatılır. Bir diğer devre elemanımız ise ampul. Basit elektrik devresinde ışık veren kısımdır ampul. Devredeki elektrik enerjisini ışık enerjisine çevirir. Ampul içinde elektrik akımıyla akkor durumuna gelerek ışık verebilen iletkeni olan havası boşaltılmış cam cisme denir. Bağlantı kabloları üzerinden akan elektrik akımı ampulün içindeki filaman adı verilen iletken telden geçerek telin ısınmasını sağlar. Isınan tel kızarır ve çevresine ışık yayar. Bir diğer devre elemanımız duy. Elektrik ampulünün takıldığı araçlara duy adı verilir çocuklar. Ampulün içine yerleştirildiği yuvadır. Basit bir elektrik devresi en az sayıda devre elemanıyla kurulmuş ve ampulü ışık veren elektrik devresidir. Basit elektrik devresi için ampul, anahtar, pil ve bağlantı kabloları gereklidir. Basit elektrik devresinde duy ve pil yatağı bulunması zorunlu değildir. Duy ve pil yatağı olmadan da bir elektrik devresi çalıştırılabilir. Hadi birlikte basit bir elektrik devresini inceleyelim. Bağlantı kablolarının soyulmuş uç kısımlarından birini artı kutbuna, diğerini eksi kutbuna bantlarla yapıştırabiliriz. Kablolardan birinin açıkta kalan ucu ampulün alt tarafında tel kısmına değdirilir. Bakın örnekteki gibi. Böylece basit elektrik devresi kurulmuş olur ve ampul ışık verir. Basit elektrik devresi mümkün olan en az sayıda devre elemanıyla çalışır. Pil, anahtar, bağlantı kablosu olmadan devre çalışmaz. Ancak duy olmasa da olsa da devre çalışır. Basit elektrik devresinde duy olması bir zorunluluk değildir.
Elektrikle çalışan aletlerin hepsinin içerisinde elektrik devreleri vardır. Bunların bazılarında basit, bazılarında karmaşık yapıda devreler bulunur. Bu aletleri çalıştırabilmek amacıyla binalardaki odalara elektrik kabloları yerleştirilir. Kablolar yardımıyla odalardaki elektrik düğmelerine ve prizlere elektrik taşınır. Pek çok elektrikli aleti prize takarak çalıştırırız. Tavandaki lambaları ise elektrik düğmeleriyle kontrol ederiz. Elektrik düğmeleri devrede anahtar görevi yapmaktadır çocuklar. Anahtar kapandığında odadaki devre tamamlanır ve duvarların içindeki kablolardan geçen elektrik lambayı yakar. Anahtar açıldıysa, açıldığında ise lambaya ulaşan elektrik akımı kesilir ve lamba söner. Peki bir devre neden çalışmaz? Devrenin tamamlanması ve ampulün yanması için devre elemanlarının birbirine doğru bağlanması gerekir. Yanlış bağlantı devreyi tamamlamaz ve pildeki enerji ampule ulaşmaz. Eğer devre çalışmıyorsa birçok sebebi olabilir. Örneğin pil bitmiş olabilir. Kablolar elemanlara temas etmiyor olabilir. Kablolarda kopukluk olabilir ya da kablolar iletken değildir. Bunun dışında neler olabilir? Anahtar açık olabilir. Ampulümüz patlak olabilir. Kablolar elemanlara doğru bağlanmamış olabilir. Ya da pil, pil yatağına ters konmuş da olabilir. Bu, bu sebepler devrenin çalışmasına engel olabilir. Elektrik devresinin kullanıldığı yerlere baktığımız zaman elektrik devreleri sadece ampulleri yakmak için kullanılmaz. Bütün elektrikli araçların, motorların çalışması için bu devre sistemi kullanılır. Büyük elektrikli araçların devre elemanları daha fazladır. Basit elektrik devresinde ampul yerine pervane motoru bağlarsak pervaneyi döndürebiliriz. Tekerlek motoru koyduğumuzda tekerlek döner. Elektronik zil koyarsak zil çalar. Evimizdeki lambaların yanması da bu devre sistemi sayesinde gerçekleşir. Çocuklar, yalnız pilleri kullanırken dikkat etmemiz gereken bazı özellikler vardır. Bunlar nedir? Akmış, bozuk pilleri kullanmıyoruz. Mümkünse şarj edebilir pilleri kullanmalıyız. Pilleri ağzımıza, yara olan yerlerimize kesinlikle temas ettirmiyoruz. Pille işimiz bittiğinde pili çıkarıyoruz. Evet çocuklar, bu dersimizle birlikte fen bilimleri konularını da tamamlamış bulunmaktayız. Hepinize iyi tatiller, iyi dinlenmeler diliyorum. Sevgiyle kalın.